Cephaneleri taşımışlar, Ordu'ya getirmişler.
Aa, başka.
Şurada zaten anlatıyor, iskele toplar ve cephaneler geçti, geminin bütün malzemeleri karaya çıkarıldı. Çıkarıldığı anı canlandırmışlar. Dış cephesi zaten o yüzden.
Ha şuraya evet.
yedi bin dört yüz elli dokuz sandık mermi diyor bak. Taşınanlar, şeyler, cephaneler, mermiler. Geminin boyutu da şu yani. Batum ile Samsun arası sefer yapmışlar. Sonra da Ordu, Ordu'dan da eklendi demek. Çünkü Ordu'dan götürüyorum falan diyordu.
Bu ya- yazılar da onlar mı yazıyor şuradakiler?
Aha, yazılar da onlar yazıyor. Yazıları çekebiliyor.
Evet. Asaf sen de okuyabilirsin anneannesi bunları oku. Heh. Sesli oku, sesin çıksın burada. Tamam. Okuyabilirsin anneannesi, senin de sesin çıksın. İstersen. Hmm. Başı alıyor mu? Bitti mi? Gideyim ben. Çıkayım. Aynı şey tamam.
Sen bilirsin eğer aynı yere döndüyse kapat.
Şu hareketi neden yapmışım şu an fark ediyorum. Yani bak bak annem direkt para çıkıyor. Şunu neden yapmışım?
Şu hareketi. Ne alaka? Şu an fark ediyorum bak. Videoya bak. Şunu yaptığını şu an fark ediyorum. O an hiç farkında değildim. Neden öyle bir şey yapıyorsun? O an ne düşünüyorsun?
Ruhları şad olsun.
Bak bak o hiç o hareketi
Yeriniz cennet olsun. Kabriniz geniş olsun. İyi ki vardınız.
Bakışlarım bile şey. Sonra bak
Siz olmasanız şimdi olmaz.
Birinci Dünya Savaşı'nda, Kurtuluş Savaşı'nda pardon.
Duygulandım.
Kurtuluş Savaşı'nda Yunanlara yakalanmamak için Yunan donanması e, gemiyi ya da şey yapacak, yakalayacak. O yüzden gemiyi batırmışlar.
Tekrar tekrar ruhunuz şad olsun.
İçindeki gemiyi batırmışlar. Yok, Kurtuluş Savaşı'nda Sakarya'ya şey taşıyacakmış, tamam mı? Mermi, mühimmat falan gelecek.
Bayan Kurul kaynağımız ruhu şad olsun.
E, subaylar yukarıda yazıyor şeyde. Burada da yazan yani. Burada da batırmışlar. Şimdi bak diyor ki e, bardağı açtım ve makine dairesine su girmeye başladı. Geminin bar tarafında gaz ve görevliler yangın çıkartıldı. Önce erler, daha sonra subaylar ve son olarak gemi komutanları denize atlayarak gemiyi terk etti ve sahile doğru yüzmeye başladı. Yunan donanmasından kaçmak için, yani yakalanmamak için daha doğrusu gemiyi batırmışlar.
E içindeki mühimmatları bıraktıktan sonra mı olmuş onlar?
Son
Patlamadı mı gemi? İçinde çünkü top mermi falan varmış.
ee, bir şey yazmıyor.
Onları almışlar.
Boşken mi batırmışlar, doluyken mi onu bilmiyorum.
Çünkü şey taşıdılar diye anlatıyor. Ben de orayı okudum başta.
Taşımışlar, sonradan gemiyi çıkarmışlar.
Ha, tamam. Boş gemi patladı.
Ama yani orada yazmıyor. Suyun batırmışlar.
Dur bir saniye, ben şunu okuyacağım.
Şey yukarıda çekilecek miyiz şey tost?
Ordu'daki küçük deniz
Nasıl? Elektrik süpürgesi var burada.
vasıtasıyla yan yana öteleri üzerlerine büyük
O zamanlarda elektrik süpürgesi vardı.
Müzik var insan
kalaslar konuldu.
Şeyini anlayamadım.
Büyük zorluklarla toplar, toplar ve cephaneler
Yani doğru tarihi tam net anlamadım.
Evet, karışık karışık parça parça.
sahile çıkarıldı. Bundan sonra gemi hemen hemen karaya otura, oturacak şekilde daha sığ suya.
demirle, demirledi. Aşırı yükten dolayı geminin güvertesi deniz yüzeyi, yüzeyiyle neredeyse aynı seviyeye gelmişti. Yüzbaşı.